Biz Öz Orman İş olarak orman işçilerinin ve TİGEM işçilerinin mali ve sosyal haklarını artırmak, çalışma şartlarını düzenlemek, sosyal yaralarını ve morallerini yükseltmek hedefiyle sendikacılık yapıyoruz. Değerli basın mensupları, bakınız Amerika Birleşik Devletleri'ne günlerdir süren ve kontrol altına alınamayan, büyümeye devam eden bir yangın var. O yangın Allah korusun bizim ülkemizde olsaydı biz şimdiye çoktan bunu kontrol altına almıştık. Bu yakın geçmişte Marmaris'te ve Bodrum yangınlarında bunu ispat ettik. Çünkü bu işi cesaretle, fedakarlıkla ve yeşil vatanı koruma iradesiyle yapan ateş savaşçılarına sahibiz. Bu cesur, fedakar ve inançla iş gören topluluğu mutlu etmek, huzurlu kılmak hepimizin görev olduğuna inanıyoruz. Tarımsal kapasitemizi genişletenlerin, ormanlarımızı koruyanların hakkını ve hukukunu korumalıyız. Önümüzde 2025-26 yıllarını kapsayan toplu iş sözleşmesi var. 2024 yılında ekonominin, maaşların ve fiyatların durumu ortadadır. 2004 yılında artan gider, yetmeyen gelir, düşmeyen enflasyon, yükselmeyen maaş sonu 2025 yılını yaşanmasını istemiyoruz. 2004 yılı asgari ücretlinin, işçinin, emeklinin, memurun, çiftçinin geçinmekle zorlandığı yıl oldu. Hükümetimizden geçim sıkıntısını giderecek adımların atılmasını bekliyoruz. Gelirde adaletin sağlanmasını bekliyoruz. Vergide adaletin sağlanmasını bekliyoruz. Orman ve TİGEM çalışan kardeşlerimizin bordrolarına baktığımızda <clears throat> vergi mağduriyeti net olarak göze çarpmaktadır. <clears throat> Yılın ikinci çeyreğinin sonunda %20'lik dilimden vergi kesiliyor. Yani maaş %5 daha azalıyor demektir. Üçüncü çeyreğin sonuna doğru ise %27 dilimden vergi kesiliyor. Yani maaşlar %12 daha azalıyor demektir.
Ocak ayındaki maaş Mart sonrası vergi matrahı ve oranları nedeniyle tam anlamıyla kuşa dönüyor. Maaşın her 100 lirasının en az 35 lirası vergiye gidiyor. Hatta 50-55 liraya kadar da yükseldiği zamanlar oluyor. Vergide adil, makul ve insaflı olunmasını bekliyoruz. Sermaye kesimi araçlarına aldıkları yakıtı, yedikleri yemeği gider gösterip düşük vergi ödeyebiliyor. İşçi ne yakıtı, ne ekmeği ve ne şekerini ne de çocuğunun eğitim maliyetini gider olarak gösterip vergiden düşemiyor. Vergide adalet için talebimiz gayet nettir değerli arkadaşlar. Ya vergi oranı %15 ile sınırlandırılmalı ya da %15'lik dilimdeki emekçilerin geliri hatırı sayılır biçimde yükseltilmelidir. Ya da işçilerin maaşlarında da emsal düzeydeki kamu görevlisi maaşlarına benzer istisna muafiyetler getirilmelidir. 2022 2000 Aralık 2024 Aralık dönemi enflasyon yaklaşık %140 civarlarında. Maaş ve ücretlerde paranın değeri açısından ciddi bir kayıp var. Satın alma gücü düşmüş, mal ve hizmetlerin fiyatları yükselmiş. Bu tablo karşısında maaş ve ücret artışları beklenen enflasyon üzerinde yapılmamalı. Değerli arkadaşlar, bakın vizede, pasaportta, tapuda, sigortaya bütün harç bedelleri geçmiş yılın enflasyon vergisine göre artırılmıştır. Hiçbir kamu kurumu lojman kiralarını hedef enflasyona göre artırmamıştır. Motorlu taşıtların vergilerinden sağlık hizmeti fiyatlarına hedef enflasyon verisi değil, yeniden değerlendirme oranıyla artırılmıştır. Harçları, vergileri ve mal ve hizmet fiyat artışlarını geçmiş yıla göre hesaplayıp, kamu işçisinin maaşını gelecek yılın enflasyonuna göre belirleme teklifi tüccar kurnazlığıdır. Devlet tüccarlığa da kurnazlığa da itibar edemez. Çünkü devlet kurnaz olmakla değil, adil olmakla yükümlüdür. Devletimizin de hükümetin de adil olacağını yürekten inanıyoruz.
Amaç adil olmak olmalı. Amaç insanca yaşatmak olmalı. Amaç enflasyondan korunan değil, tasarruf yapma imkanı sunan maaş olmalıdır. Şu kesindir, enflasyon kadar artış sıfır zam artışıdır. Enflasyon farkı maaşı enflasyon karşısında eridiğinin ifadesidir. Ülkenin güçlenmesinden, ekonominin büyümesinden, milli gelirin yükselmesinden de pay vermek gerekir. Ülkenin refahını artıran emekçilerin refahını artırmak doğru olmalıdır, olanıdır. Orman ve TİGEM çalışanlarının maaş ve ücretlerine refah payı yansıtmak adil bir karar olmalıdır. Orman ve TİGEM işçilerinin çalışma şartlarındaki boşlukları giderilmeliyiz, yanlışları düzeltilmeli, eksikler tamamlanmalıdır. Mali ve sosyal haklardan, sosyal yardımlardan mesai saatlerine ilişkin belirsizlikler giderilmek durumundadır. Ormanları korumak noktasında eksi personel sayısı gidermek ve yeni istihdam noktalarını yangın mevsimi beklemeden ivedilikle işçi alımları gerçekleştirilmelidir. Emekli olan işçi kardeşimizin yerine kesinlikle personel istihdamı eksiksiz olarak tamamlanmalıdır. Orman yangınlarında emsalsiz olan husus şu: yer ekiplerinin güçlendirilmesi, orman yangınlarıyla mücadeledeki personel eksikliğinin maliyeti personel istihdam maliyetinin kat be kat üstündedir. Orman işçilerimizle elde ettiğimiz kazanımları önemsiyor ve son derece değerli buluyoruz. 5 ay 29 günden 11 ay 29 güne çıkan çalışma süresi son derece kıymetlidir. Kadro imkanı emsalsizdir. Beraberinde şehitlik hakkı olmaz denilen oldurulmasıdır. Verdikleri katkı için teşekkür ederiz. Bu üyelerimize teşekkür ediyor. Bu hakkın elde edilmesini sağlayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Bu kazanımlardaki bakışın ve yaklaşımın toplu iş sözleşmesi sürecinde ortaya konulmasını bekliyoruz. Gelinen noktada maaşlarımızın ve enflasyon arasındaki yarışta enflasyonun galip geldiğini görüyoruz. Evinize gelen elektrik ya da doğalgaz veya su faturası kadar artan bir maaş söz konusu değildir. Fakat devletin kasasına giren artarken milletin kesesine girenin azalması hatasına düşülmesin istiyoruz. Biz maaşlarımızı korunmasını değil, artmasını istiyoruz. Daha önce de söyledim. Enflasyona karşı koruma sözü sıfır zam yerine geçmektedir. Sıfır zam anlamına gelecek bu sonucu kesinlikle kabul etmemiz mümkün değildir. Kamu bütçesi düzelirken